Merhabalar, hoş geldiniz Ailenizin Aşçısı kanalına. Evde pasta yapacağız. Malzemelerimiz 2 yumurta, ben bunu kırıp çırpmıştım. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 2-3 kaşık yemek kaşığı yağ, kakaomuz olacak. Kakaolu pasta yapacağız biz. Ve burada da 2 bardak unumuz var, elenmiş. Bunlar da pasta kreması için kullanacağız. Pastamızın kekinin güzel kabarması için yumurtayı biraz çırpıp şekeri ilave edip eriyene kadar karıştıracağız. Yumurtamızı iyice şekerle çırptıktan sonra beyazlanıncaya kadar ben yumurtamızın içine bir şöyle birazcık tuz ilave ediyorum. Bir bardak sütümüzü pasta kekinde ben yağı çok az kullanıyorum. Şöyle 3 çorba kaşığı kadar. Evet. Biraz tuz atıp karıştırdıktan sonra 2 çorba kaşığı kadar kakaoyu, ben kakaolu pasta yapacağım. Ve 2 su bardağı unumuzdan şöyle önce 1,5 bardak. Şöyle bir karıştıralım, etrafa sıçramasın. Evet. Evet. Bir miktar daha, bir çorba kaşığından biraz fazla daha un ilave ettim kıvamını ayarlamak için. Evet. Yağlanmış kelepçeyle pasta kalıbımızda biz yapacağız. Birazcık yağlayalım. Her tarafını şöyle yağlayalım. Çıkması kolay olsun. Tabii siz isterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ama ben genelde pasta, kek hamurlarında çok yağlı kağıt kullanmayı sevmiyorum.
Evet, önceden ısıtılmış fırınımızda 180 derecede 30-35 dakikada pişiyor. Piştikten sonra, soğuduktan sonra bu arada ben pişerken kremasını hazırlayacağım. Süslemesini de gösterelim istiyorum size. Evet, pastamızı hazırlayıp fırına koyduk. O pişerken kremasını hazırlayalım. Ben bu sefer bu pastayı hazır pasta kreması ile yapacağım. Bir paket pasta kreması, 1,5 bardak sütümüz var. Evet, koyulaşana kadar. Pasta kremamız şu şekilde kıvamı koyulaştı. Bunu ben pastamız pişene kadar dolapta biraz bekletip soğutacağım. Ondan sonra zevkimize, isteğimize göre süslemesini yapıp pastamızı bitirmiş olacağız. Evet bayanlar, pastamız, kekimiz pişirdik, soğuttuk. Şimdi ben bunun ortasını keseceğim. Arasına hazırladığım kremayı süreceğim. Ondan sonra dış süslemesini yapacağız. Evet. Pastamızı, kekini ikiye ayırdık. Ben yarım bardak süt ve Nescafe'yi biraz da şekerle eriterek ıslatıyorum pastamızı. Ben böyle Nescafe'li pastayı seviyorum. Tadı gerçekten güzel oluyor. Hazır pastaları bile aratmıyor. Evet. Evet, kekimizi ıslattık Nescafe'li sütümüzle. Şimdi pasta kremamızı da süreceğiz. Evet. Arasına bir kat krema sürdük. Ben damla çikolatası kullandım. İsterseniz meyve de kullanabilirsiniz. Pastamızın kremasını da sürdük. Artık süslemesi tamamen zevkinize göre, damak zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Ben üzerine birazcık şöyle kakao serpiyorum. Çok az kakaolu olduğu için bütünlük sağlasın istiyorum. Evet bayanlar, pastamızı süsledik. Biz zevkimize göre pastamız bitti. Herkes istediği zevkine göre süsleyebilir. Ben bugün evde bunlar vardı. Bunlarla süsledim. Meyveli de yapabilirsiniz. Çok basit, çok hafif, çok pratik. Ev ürünü olan tamamen doğal bir pasta. İstediğiniz gibi gönül rahatlığıyla çocuklarınıza da verebilirsiniz. Her zaman Ailenizin Aşçısı kanalına bekliyorum. Hepinize afiyet olsun.